Özen Security defansı. Kemal. Yanında Fatih var. Kemal kaleyi denedi, direkten döndü. Şenol gerçekten GOZEN Security takımında defansta geçit vermiyor. Semih kaleyi gördüğü gibi şut denemesi az farkla dışarıda. GSTV topu çıkarmakta zorlanıyor. Tekrar Ahmet. Ahmet'ten yine bir hata. Semih. Semih kaleciyi geçti, şut. Direkten döndü top. Şutlarla golü bulmaya çalışıyor. Ömer. Kaleyi denedi. Kontratak şansı olabilir mi Ömer? Ömer. Açısı kapandı Ömer'in. Arda arka direğe çok güzel bir pas. Arda. Ümit. Ümit. Ümit'in şutu ve gol. Yunus'un kontrolünde top. Kontratak şansı Sercan. Sercan. Semih sağda boşta. Semih'i görebilecek mi? Kendisi denedi. Semih dönen top ve gol. Alican girdi araya. Fatih. Semih'te kaldı top. Semih. İlk golün ismi, yapılan müdahale faul mi diye bakıyorum. Evet, hakem. Kemal'in şutu, kaleci. Abdullah. Arda. İlk rakibini geçti Arda. Ömer'i açtı ortaya. Ömer'in kafası, kaleci. Ümit. Abdullah. Abdullah. Abdullah'tan büyük hata. Semih golü buldu. Ahmet. Ümit topu kontrol etti. Sercan'ı geçti. Kaleyi denedi. Kaleciden döndü top. Korner. Fatih. Kontratak şansı olabilir mi? Şenol. Şenol. Şenol direktmen kaleyi denedi ve gol! Da Fatih. Kemal. Sercan. Sercan'ın şutu direkten döndü. Kaleci rahatça kontrol etti topu. Alican. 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 Alican bütün ümitleri kesen golü attı Alican.